Selamun aleyküm, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, farklı bir kek tarifiyle karşınızdayım. Haydi güzel kek tarifine başlayalım. Öncelikle beş adet yumurtayı bir derin kaba alalım. Üzerine iki buçuk çay bardağı toz şeker ekleyelim. Ve iyice mikserle çırpalım. Köpük köpük olana kadar çırptım. Ne kadar güzel çırparsanız o kadar kekiniz hafif ve lezzetli olur. üç yüz gram yoğurdumuzu güzelce çırpalım. üç yüz gram yoğurdu çırpıp üzerine ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağ da üzerine ekleyelim. Şimdi bir çay bardağı un. Unumuzu mutlaka eleyelim. iki paket şekerli vanilin. iki paket de hamur kabartma tozu ve bir, bir bardak çay bardağı un daha üzerine ekleyip eleyelim. Bir bardak daha, çay bardağı daha un ilave edip tekrar eliyorum. Şimdi bir spatula yardımıyla yavaş yavaş karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde karıştıralım. Biraz kabım küçük geldi sanırım ama en büyük kabım da buydu. Bu yüzden bunu da yaptım. Şimdi spatula ile iyice karıştırıyorum. Ezan okunuyor. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Akşam ezanı okunuyor. Allah'ın selamı, bereketi, sağlığı, saati hepimizin üzerinde olsun inşallah. İyi insanların üzerinde olsun arkadaşlar inşallah. Değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Selam ile, dua ile inşallah. Her işimizi besmele ile yapalım. İnşallah işimiz rast gider Allah'ın izniyle. Evden çıkarken besmele ile çıkalım. Eve girerken de besmele ile eve girelim. İnşallah selam verelim.
İyice spatula ile karıştırıyorum. Ee, daha doğrusu biraz karıştırıyorum. Bir çay bardağın yarısı kadar da un ilave ediyorum. Toplamda üç buçuk çay bardağı un ilave edip iyice karıştırıyorum. Kabım küçük geldiği için büyük bir tencereye aktardım. Biraz karıştırdım. Bir buçuk çay bardağı daha un e, ekledim. Onu azar azar ekleyelim. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Biraz karıştırdım bu şekilde spatula ile. Şimdi kıvamı bu şekilde, şöyle kıvamını göstereyim sizlere. Şöyle. Şimdi hazırladığım kek hamurunu pankek kabına aktarıyorum. Pankek kabına aktardım bu şekilde. Şimdi bir fırın tepsisine aldım. Hemen içine bardakları yerleştiriyorum. Bu şekilde. Evet, tepsiye bardakları yerleştirdim. Şimdi pankek kabıyla bu şekilde döküyorum. Yarım yapıyorum. Şöyle göstereceğim size. Onu da ne kadar doldurmuşum. İlkini biraz çok doldurdum sanırım. Hemen şöyle göstereceğim size ne kadar ekledim. Hepsini bu şekilde doldurayım. Toplamda on dört adet çıktı. Şöyle göstereyim ne kadar doldurmuşum. Bu şekilde hazırladım. Çok güzel. Şimdi yüz seksen derecede atıyorum. Isıtılmış fırına atıyorum. Evet, işte kekim fırından çıktı. Şimdi biraz dinlensin. Bardaktan çıkardım, böyle ikiye böldüm. Şimdi üzerine çikolatalı sos döküyorum. Çikolata sos döküyorum. İsterseniz de evde de yapabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde hazır sos üzerine dökebilirsiniz. Bu şekilde.
Evet, işte ben böyle servis yapacağım. İster misafirlere, ister ev halkına gerçekten çok güzel, çok lezzetli ve görseli de muhteşem, tadı gibi efsane. Buraya kadar beni izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz bana da destek olmuş olursunuz. Tariflerimden de haberdar olursunuz. Kaydetmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.